Seni bu kadar yalnız, bu kadar çaresiz hissettirdiğim için ne olur affet beni. Sen orada yığılıp kalınca ben o kadar çok korktum ki. Kendine bir şey yaptığını anladım. Bitti dedim. Buraya kadarmış. Seni kaybettiğimi, avuçlarımdan kayıp gittiğini zannettim.
Sayende hayata tutundum. Ellerimi bırakmadım işte. Bak bırakmadım.
Ya sana bir şey olsaydı? Ya sana geç kalsaydım? Ne yapardım ben?
Tamam, tamam geçti bak yanındayım.
Bundan böyle birlikte iyi olacağız. Senin yanından hiç ayrılmayacağım. Söz veriyorum sana. Söz veriyorum.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.